Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. T Y T Fizik Kampı devam ediyor ve yeni bir üniteye başlıyoruz. Ünitemizin adı elektrik ve manyetizma. Elektrostatik konusuyla ilgili sorular çözmüştük. Şimdi elektriğin devamı olan elektrik ve manyetizma ünitesinden sorular çözeceğiz. Bu üniteye üç video ayırdık. Elektriğe ise toplamda beş video ayırmış oluyoruz. Bu üç videonun birincisi elektrik devreleri olacak. Şu anki çözeceğimiz sorular elektrik devreleri ile ilgili. Bundan sonraki dersimizde elektriksel enerji, elektriksel güç ve lambalarla ilgili sorular çözeceğiz. Üçüncü videomuzda ise manyetizma konusunu anlatacağız. Tabii ki manyetizma denildiği zaman hemen A Y T manyetizma da aklınıza gelebilir. Burada T Y T manyetizma konusunu anlatacağız. Ayrıca şunu da belirtelim. Bakın bu üç videoya ayırdığım yerle ilgili geçen sene toplam sekiz tane video yükledim. Şu an bu videolar T Y T oynatma listesinde bulunuyor. Daha detaylı konu anlatımı istiyorsanız ve yine orada da soru çözümleriyle ilgili, yani bu sekiz videonun dördü konu anlatımla ilgili, dördü ise soru çözüm videoları. Bunlar da üzerine ekstra oluyor. Toplamda değerlendirdiğimiz zaman zengin bir kaynak olduğunu siz de tahmin ediyorsunuz. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soru ne diyor bakın. Aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruluyor. Elektrik devreleriyle ilgili kavram sorusu. Şöyle kavramları temel hatlarıyla bir hatırlayalım. Ondan sonra diğer sorulara devam edelim. Buradaki kavramları tabii ki ileride de yine kullanacağız. Tek tek şıkları inceleyelim. Biz yanlışı arıyoruz. A şıkkı diyor ki iletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarı elektrik akım şiddetine eşittir diyor. Bakın burada elektrik akım şiddetinin birim zamanda geçen yük miktarı olduğunu ifade etmişiz. Bir iletken düşünelim bakın şöyle kesitinden bir tarafa doğru diyelim ki artı iki kulompluk yük geçiyor. Ters tarafa doğru ise eksi üç kulompluk yük geçtiğini düşünelim. Bu durumda bu iletkenin kesitinden geçen toplam yük miktarı. Bakın akıma I dediğim zaman zıt yönlü yükler geçiyorsa toplam yük denildiği zaman bakın bunun ikisinin toplamı aklımıza gelecek. Yani toplam beş kulompluk yük geçiyor demektir bu iletkenin kesitinden. beş kulompu geçen süreye, yani T süresine böldüğüm zaman iletkenden geçen akım şiddetini bulmuş oluyoruz. A şıkkı doğru. B'ye bakıyoruz. Voltmetrenin iç direnci çok büyük olduğundan üzerinden akım geçmez. Voltmetreyi bir iletken dirence bağlayalım. Şu şekilde voltmetreyi bağladığımız zaman paralel olarak, şimdi voltmetrenin direnci çok büyük olmalı ki buradan akım geldiği zaman iki kola ayrılmasın. Eğer iki kola ayrılırsa bakın R direncinin üzerinden geçen akım şiddeti değişecek. E o değiştiği zaman potansiyel farkı değişecek. E o zaman da yanlış ölçüm yapacak. Onun için öyle bir ayarlanıyor ki voltmetrenin iç direnci çok çok büyük. Yani pratikte sonsuz kabul ediliyor. Voltmetrenin üzerinden akım geçmiyor. Bu da doğru. C şıkkına bakıyoruz. Saf su iyonlaşmadığı için elektrik akımını iletmezken tuz ya da asit çözeltileri pozitif ve negatif yük iyonlara ayrışarak elektrik akımını iletir. Normalde bir iletkenin içerisinde pozitif yükler hareket etmez. Hareket eden nedir? Negatif yükler. Bunu elektrostatikten ısrarla belirttik. Hareket eden Negatif yükler yani elektronlar olduğu için akımı oluşturan elektronlardır. Ama sulu çözeltilerde eğer pozitif ve negatif iyonlar varsa o iyonların her ikisi de akım şiddetini oluşturuyor. Bir kap düşünün, çözeltiler var. Şurada anot, burada katot. Buradaki artı iyonlar, şurası anot olsun, burası katot olsun. Artı iyonlar bu tarafa doğru hareket ederken eksi iyonlar ise anoda doğru hareket edecek ve şurada yaptığımız gibi bakın ikisinin toplamı belli bir kesitten geçen toplam yükü, yani çözeltilerde oluşan akımı meydana getirecek. Bu da doğru. Saf suda iyon olmadığı için saf su elektrik akımını iletmez. Bunu biliyorsunuz. D şıkkına bakalım. Işık veren bir lambanın uçlarına ampermetre lambaya paralel olarak bağlandığında lamba kısa devre olur ve söner. Bakın şöyle bir lamba düşünelim. Bu lamba normalde üzerinden bir I akımı geçiyor ve lamba ışık veriyor. Tuttum ben lambanın uçlarına paralel olarak bir ampermetre bağladım. Bakın normalde voltmetre bağladığımız zaman problem var mı? Yok. Şimdi ampermetrenin iç direncinin pratikte sıfır olduğunu, yani çok çok az olduğunu bilmeniz lazım. Çünkü ampermetreyi hangi kola bağlıyorsak o kolun eşdeğer direncini değiştirmemesi gerekiyor ki oradan geçen akım değişmesin ve ampermetre doğru ölçüm yapabilsin. Bu durumda bu akımın tamamı kısa devre olacak. Yani ampermetrenin üzerinden geçecek bu I akımı. Dolayısıyla lamba ışık vermeyecek. Biz buna zaten akımın dirençsiz yolu tercih etmesi olayına kısa devre diyoruz. Bu da doğru. E şıkkına bakıyoruz. Ampermetre devreye paralel, voltmetre seri bağlanır demiş. Tam tersi söylenmiş. İşte bu yanlış çünkü ampermetre seri, voltmetre paralel bağlanır. Burada da zaten iki durumda bakın bunu açıkladık. Yanlışı sorduğu için doğru cevap E seçeneğidir. İkinci soru. Aynı maddeden yapılmış, boyları eşit, kesit alanları S K ve S L olan K ve L tellerin uçları arasındaki potansiyel farkları sırasıyla iki ve V'dir. Buna göre S K bölü S L oranı, yani bu tellerin kesitlerinin oranı nedir diye soruluyor. Şimdi bu seri bağlı teller devreden I akımı geçtiği zaman her ikisinden de tabii ki I akımı geçecek. Şimdi Ohm kanunu dikkate aldığımızda V eşittir I çarpı R bağıntısına göre eğer akım aynıysa potansiyel farkı dirençle doğru orantılı. Burada ne anlıyoruz? K'nın direncinin L'nin direncinin iki katı olduğunu anlıyoruz. Yani R K eşittir iki tane R L şeklinde yazıyoruz. K'nın direncini yazalım. Bakın Rho çarpı boylar eşit verilmiş. Ona da L diyelim. L bölü S K diyorum eşittir iki tane. Yine Rho çarpı. Çünkü bu Rho öz dirençtir. İletkenin cinsine bağlı. Aynı maddeden yapılmış dediğine göre ikisi için aynı. Boylar da aynı verilmiş. L bölü S L diyorum ve şunları sadeleştiriyorum. Bakın Rho'lar sadeleşti. L'ler sadeleşti. Buradan S K bölü S L oranı K ile iki yer değiştirdiğimiz zaman bakın bunun bir bölü ikiye eşit olduğunu görüyoruz. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Ayrıca burada bakın şu mini özetlerimize siz bakıyorsunuz, iletkenin direncinin nelere bağlı olduğunu vermişiz. Ohm kanunun V eşittir I çarpı R olduğunu da burada ifade etmişiz.
Üçüncü soru. Özdeş K L M lambaları ile şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. Daha sonra devreye X, Y, Z ölçüm araçları bağlanıyor. Bakın daha sonra, devre kurulduktan sonra. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Şunları tekrar hatırlayalım. Bakın ampermetre devreye seri bağlanır. Ampermetrenin iç direnci ihmal edilecek kadar küçüktür. Voltmetre paralel bağlanır. İç direnci sonsuz kabul ediliyor. Çünkü voltmetrenin üzerinden akım geçmeyeceğini kesinlikle bilmeniz lazım. Birinci yargı ne diyor bakın. X ölçüm aracı voltmetre ise K lambası ışık verir. X voltmetre olduğu zaman şuradan üreteçten çıkan akım voltmetrenin üzerinden geçemeyecek. K lambasının üzerinden geçerek devreyi tamamlayacak ve K lambası yanacak. Bu doğru. İkiye bakıyoruz. L lambası sönmüş ise, yani bu ne demek? Daha önce yanıyordu. X, Y, Z ölçüm araçları bağlandıktan sonra sönmüş. Y ölçüm aracı voltmetredir diyor. Tabii ki L sönmüş ise bunun voltmetre olduğunu anlıyoruz. Çünkü voltmetrenin üzerinden akım geçmeyecek. Dolayısıyla lamba ışık vermeyecek. Lambanın ışık vermesi için mutlaka üzerinden akım geçmesi gerekiyor. İki de doğru. Üçe bakıyoruz. Devrede yalnız M lambası ışık veriyorsa X ve Z ölçüm araçları ampermetredir diye ifade etmiş. Bakın yalnız M ışık veriyorsa, yani K ışık vermiyorsa, bu ne demek? Şu X ölçüm aracı ampermetredir. Çünkü bu kısa devre olmuş K lambası. Akım iç direnci ihmal edilecek kadar küçük, yani sıfır olan ampermetrenin üzerinden geçmiş, K lambasının üzerinden geçmemiş. Çünkü akım dirençsiz yolu tercih eder diyoruz. Burada L lambası yanmıyor ise yine Y'nin voltmetre olduğunu anlıyoruz. Ama M lambası ışık veriyorsa Z ölçüm aracının ampermetre olduğunu anlıyoruz. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Dördüncü soru. Elektrik devrelerinde akımın dirençsiz yolu tercih etmesine kısa devre denir. Bunu biraz önce de söyledik. Aşağıdaki devrelerin hangisinde anahtar kapatılınca bir ampul yanmaya devam ederken diğer ampul kısa devre olur diye soruluyor. Bakın burada da akımın şu özellikle kablolar soyuluyor ve birbirlerine temas ediyorsa o zaman kısa devre olur. Çat diye sigortanın attığını duyabilirsiniz. Geçenlerde bakın ben bir tane spot lamba aldım. Böyle aydınlatmak için, çekim için. Daha sonra da internetten bir tane lambayı çoğaltma, yani duyu çoğaltma, içinde üç dört tane lamba takılabilecek bir duy sistemi aldım. Taktım, düğmeye bir bastım, çat diye dışarıdan sigortanın attığını duydum ve her şey söndü. Sonra söktüm, içine baktım. Arkadaşlar fazla nötrü birbirine temas edecek şekilde yapmışlar. Yani imalat hatası. Ya bu da olmaz ki kardeşim. Sonra ben onları, kabloları şöyle birbirlerinden ayırdım. Ondan sonra problem ortadan kalktı. Demek ki ütünün vesaire o tür şeylerde eskiden çok böyle sigorta atardı. Çünkü o kablonun oynak yeri var ya, tam ütüye giren yerde. Orada böyle oynarken oynarken kablolar soyulurdu ve birbirine temas eder ve sigorta atardı. Şimdi oraya genelde oynak bir yuvarlak bir sistem koyuyorlar. O hareket ediyor. Dolayısıyla kablolar zarar görmüyor. Yani onu tedbirini almışlar. Şimdi kısa devrede olay bu. Bakalım A şıkkında ne oluyor? Anahtarı kapattığımız zaman buradan gelen akım anahtarın üzerinden devreyi tamamlayacak ve şu iki lambada kısa devre olacak. Burada da aynı şekilde bakın buradan kapattığım zaman anahtarın üzerinden devre tamamlanacak. Bunlar kısa devre olacak. Şurada anahtarı kapattığım zaman Akım buradan yola çıktı. Bakın geldi anahtarın üzerinden şu aradan hop devreyi tamamladı. Yani iki lambada yine kısa devre oldu. Burada da anahtarı kapattığım zaman buradan yola çıkan akım lambaların üzerinden şuradan da olabilir, şuradan da olabilir. İkisi de zaten dirençsiz yol demektir. Yani iki lambada ışık verdi. Halbuki bize ne diyor? Biri kısa devre olurken diğeri yanmaya devam edecek. Bunlar ikisi de yanmaya devam ediyor. Bakın B şıkkında anahtarı kapattığım zaman şu lamba kısa devre oluyor. Kısa devre aynı zamanda lambanın iki ucunu bir noktaya bağlamak demektir. Bakın şu noktayla şu nokta eğer aynı noktaysa ki arada bir devre elemanı, direnç vesaire herhangi bir şey yoksa bu noktalar aynı nokta demektir. Aynı noktaysa işte kısa devre oluyor. Şu lamba ise yanmaya devam ediyor. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Beşinci soru. Şekildeki devre parçasının X, Y noktalar arasındaki eşdeğer direnç bir ohm'dur. Buna göre R direnci kaç ohm'dur diye soruluyor. Böyle devreler bazı öğrencilere karışık gibi geliyor. Karışık devre gördüğünüz an hemen üşenmeyeceksiniz. O devrenin yeni eşdeğer şeklini, yani daha anlaşılır şeklini çizeceksiniz. Eğer böyle baktığınız zaman hemen görebiliyorsanız zaten problem yok. Bazıları bakar hemen alışmıştır. Tak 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 şundan şu paralel, şundan şu seri rahatlıkla görebilir. Ben göremeyenler için bunları noktalama yöntemi diyoruz. Bakın bunu da kullanarak yeniden çiziyorum. Burası Y noktasıysa bakın şu noktanın da Y noktası olduğunu görüyoruz. Çünkü şu arada gördüğünüz gibi bir direnç falan yok. O zaman şuraya bir X noktası alıyorum. Bakın X noktasından üç kola ayırıyorum. Ben de X noktasından üç kola ayırıyorum şu şekilde. Buradaki kolda üç ohmluk direnç var. Onun diğer ucu Y noktasına gidiyor. Bakın ben de hemen bir üç ohmluk direnç alıyorum ve diğer ucunu hop şöyle Y noktasına kadar taşıyorum. Ortadaki kolda hemen dört ohmluk bir direnç karşımıza çıkıyor. Sonra bu dört ohmluk direncin ucu iki kola ayrılıyor ve dörder ohmluk yine iki tane direnç var. Ve bunların ikisinin de ucu bakın Y noktasına gidiyor. Diğer tarafta ise sadece bir R direnci var. O R direncinin de diğer ucu Y noktasına gidiyor. Şu R, şu da dört ohm, şu da dört ohm. Bakın artık bu şekle geldikten sonra önce her bir kolu tek dirence indirmeye çalışacağız. Bakın en üstteki ve en alttaki kollarda birer tane direnç var. Orada problem yok. Ama şu ortadaki koldaki şu dört ohmluk paralel bağlı iki direncin eşdeğerinin iki ohm olduğunu biliyorsunuz. Bunları ya bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir, bir bölü R iki yolundan ki onu hiç tavsiye etmiyoruz. Eğer dirençler eşit ise hemen zaten birinin yarısını alıyoruz. İki tane ise. Eşit değilse dirençleri çarpıp toplamlarına bölüyoruz. O çok daha pratik, çok daha kolay. Bunun ikisinin iki ohm olduğunu, bakın iki ohmla şu dört ohmun şu üç direncin eş değerinin de altı ohm olduğunu anlıyoruz. iki ile dördü topladık. Şimdi ne oldu? Yukarıda bir R direnci var. Ortada bir tane altı ohmluk direnç var.
Aşağıda ise üç ohmluk direnç var. Bunları ayrıntılı gösteriyorum ki bundan sonraki sorularda herhangi bir problem yaşamayasınız diye. Şu da üç ohm. Bakın şu altı ohmla üç ohmun eş değerinin yine iki ohm olduğunu hemen görebilmeniz lazım. Çünkü çarpalım, altı kere üç on sekiz, toplayalım. altı ile üçü dokuz. on sekizi dokuza böldüğümüz zaman iki ohm'dur. Dirençlerin çarpımını toplamlarına bölmek pratiklik sağlıyor. İki tane direnç kaldı elimizde. Yukarıda bir R direnci, aşağıda ise iki ohmluk bir direnç var. Şimdi bunun ikisinin eş değerinin bir ohm olduğu bana soruda verilmiş. E bir ohm olabilmesi için şu R direncinin tabii ki iki ohm olması lazım. Çünkü paralel bağlı bakın. Bir tanesinin yarısını almak yeterlidir. N tane direnç varsa R eş paralel bağlı tabii ki R, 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 R. N tane direnç olduğu zaman R bölü N diyoruz. Eş değerini pratik olarak bulabilmek için. üç tane olsaydı birini üçe bölecek. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Altıncı soru. Özdeş dirençlerle kurulmuş şekildeki elektrik devresinde S anahtarı açıktır. S anahtarı kapatıldığında yargılarından hangileri doğru olur diye soruluyor. Önce S anahtarı açık iken bir bakalım. Buradan akım yola çıktı. I akımı daha sonra şurada kollara ayrılacak. Yani nedir? İki tane paralel bağlı kol var. Her bir kolda ikişer tane direnç var. Olay bu. Bakın S anahtarı kapattığımızda olay ne oluyor? S anahtarı kapatıldığında M lambasının iki ucu. Bakın şuraya bir A noktası dediğim zaman şurasının da A noktası olduğunu. Dolayısıyla M lambasının iki ucu aynı noktaya bağlandığında ne olur? Kısa devre olur. Devre dışı kalacak. Dolayısıyla şuradan gelen akım önce S anahtarının üzerinden bir kısmı N direncinden, geri kalanlar ise yukarıdaki dirençlerden gidecek. Yani devre şu hale gelecek bakın. Yukarı kolda iki tane direnç var. Aşağı kolda ise sadece bir tane direnç var. Şurada bir ampermetre var bakın. Şu şekilde devre yeniden oluşacak. Artı eksi şunlar özdeş dirençler. Buna göre M direncinden akım geçemez. Onu belirledik. İkinci yargı diyor ki N direncinin uçları arasındaki gerilim artar. Üreticinin uçları arasındaki gerilime iki V diyor. iki V dediğim zaman ilk durumda her bir direncin uçları arasındaki gerilim ne olacak? V kadar olacak. Bu paralel ve seri bağlamanın özelliklerini mutlaka bilmeniz lazım. Bakın şurada ben kısa kısa söylemişim. Eşdeğer direnç nasıl bulunur? Devreden geçen akım, mesela seri bağlamada akımlar eşit. Gerilimleri topladığımızda toplam gerilim üreticinkine eşit oluyor. Paralel bağlamada her bir kolun uçları arasındaki potansiyel farkı direkt üreticinkine eşit oluyor. Eşdeğer direnci az önce söyledik. Bakın bunları genel hatlarıyla bilmemiz lazım. Zaten olmazsa olmaz bir de ne var? Ohm kanunu var. Üreticinin uçları arasındaki potansiyel farkı iki V demiştik. Bakın paralel bağlamanın özelliği gereğince şu N direncinin uçları arasındaki potansiyel farkı iki V olacak. Diğer şu K idi, şu da L direnciydi. Bunların uçları arasındaki potansiyel farkı V V olacak. Bakın ikisinin toplamı iki V, diğer kol ve üreticinkine eşit oluyor. N'nin uçları arasında gerilim artar. Daha önce V kadardı. Şimdi iki V oldu, arttı. üçe bakıyoruz. Ampermetrenin gösterdiği değer değişmez. Şimdi daha önce yukarı kolun uçları arasındaki toplam potansiyel fark ne kadardı? iki V idi. E şimdi de iki V. iki V'yi iki R'ye bölüyorsunuz. Önceden de aynı şekilde bölüyorduk. Şimdi de aynı şekilde bölüyoruz.
Dolayısıyla buradan geçen akım değişmeyecek. Ana koldan geçen akım ve N direncinin üzerinden geçen akım değişecek bakın. Mesela N'nin üzerinden geçen akım gerilim iki katına çıkınca akım da iki katına çıkacak ohm yasasına göre. Ana koldaki akım değişti. İşte bu değişen akım nereye yansıyor? N direncine yansıyor. Yukarı koldan yine aynı miktarda akım geçiyor. Bunları görebilmemiz lazım. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Yedinci soru. Şekildeki elektrik devresi iç direnci önemsiz üreteç dirençler ve reosta ile kurulmuştur. Reostanın sürgüsü ok yönünde çekildiğinde ampermetrenin ve voltmetrenin gösterdiği değerler için ne söylenebilir diye soruluyor. Reostayı biliyorsunuz. Reosta ayarlı direnç demektir ya da değişken direnç demektir. Bakın burada şuradan I akımı yola çıksın. Şurası açık. Açık olmasa bile mesela ben şurayı kapalı tutmuş olsaydım bile bakın şu ta okun ucuna kadar iki yol vardı. Biri yukarı yol, biri de aşağı. Aşağı yolda direnç var ama yukarı yolda direnç yok. İşte akım nereden geçecek? Dirençsiz yolu tercih edecek. Şuradan hop böyle devreyi tamamlayacak. Yani sadece şu sağ taraftaki direnç vardır. Sürgüyü bir yönünde çekersem direnç azalır. İki yönde çekersem direnç artar. Bunun bağlanma şekline göre bu çekmeler değişebiliyor. Ona dikkatinizi çekiyorum. Bakın burada şu bir çivinin ucundan şu test ucunu çivinin başına doğru yaklaştırdığımızda şu boynu oluyor, kısalıyor. R eşittir Rho çarpı L bölü A bağıntısını ya da S bağıntısını dikkate aldığımız zaman şu L küçüldükçe bakın direnç de küçülüyor. Bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Lambanın da parlaklığının arttığını görüyorsunuz o zaman. Buna göre değerlendirelim. Şimdi buradan akım yola çıktı bakın. Şurada iki kola ayrılacak. Burada mecburen yukarı dirençten giden akım gelecek, şurada birleşecek ve reostanın üzerinden gidecek. Çünkü voltmetrenin üzerinden akım geçmeyeceğini ısrarla belirtmiştik. Burada ince bir nokta var. Buna dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Reostanın sürgüsü sağ tarafa doğru çekilirse direnç artar. Şimdi burada direnç artar ama acaba akım ne olur? Şimdi bunu akımdan hesaplama falan böyle kafa karıştırabilir. Burada size önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Şurada iki tane direnç var. Bu dirençler başlangıçta eşit olarak alalım. Şimdi şunu direnç R, şu da R olsun. Üreticinin uçları arasındaki potansiyel farkına da üç V diyorum. Bakın bu durumda ikisinden de eşit akım geçtiği için dirençler de eşitse bir buçuk V'ye bir buçuk V olacak bunların uçları arasındaki gerilim. Şu R direncini iki R yapayım. Bakın iki R yaptığım zaman yine bunların üzerinden aynı akım geçmiyor mu? Evet, aynı akım geçiyor. Aynı akım geçiyor ama bakın bu I çarpı R iken diğeri I çarpı iki R olacak. E bu da ne demek? Gerilim iki katına çıkacak. Ha, işte bu durumda gerilimler değişti. Yani Şu iki V olacak, burası ise V olacak. Bakın burada şu paralel bağlı iki tane direncin eşdeğerine ben R bir diyeyim. Reostanın direncine de R iki diyeyim. Şimdi ne oluyor? Bakın oku sağa doğru çektiğim zaman R iki artıyor. Aynen şurada verdiğim örnekte olduğu gibi sağ taraftaki direnç artıyorsa gerilimin, bakın daha önce eşit paylaşmışlardı. Ha, eşit olmayabilir. Ama bir taraftaki direnç artıyorsa mutlaka o taraftaki gerilim artacak. Çünkü üreticinin uçları arasındaki gerilim sabit, bakın o değişmiyor. İşte burada da reostanın direncinin artması demek şu R bir direncinin uçları arasındaki gerilimin, dolayısıyla şu üst koldaki direncin uçları arasındaki gerilim azalacak. E onun azalması demek oradan geçen akımın azalmasıyla ancak sağlanabilir. Çünkü Ohm kanunu bize ne diyor? I çarpı R diyor. Yani V I R. V I R formülünde R sabitse V'nin azalabilmesi için i'nin azalması lazım. Ha siz bunu değerler vererek akımı bulur, işte kollara ayırır, bilmem ne yapar falan. Bakın orası çok uzun ve karışık. Orayı karıştırabilirsiniz. Bu gerilim yönteminden çok daha rahat anlaşılabilir. Bakın şurada olduğu gibi ampermetreden geçen akım azaldı. Sağ taraftaki direncin artmasından dolayı gerilimin artmasıyla voltmetrenin gösterdiği değer de arttı. Azalır artar. Doğru cevap C seçeneğidir. Sekizinci soru. İç direnci önemsiz özdeş üreteçler açık olan X, Y, Z anahtarları ve bir direnç ile şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. Yalnız X anahtarı kapatıldığında dirençlerden geçen akım şiddeti I X. Yalnız Y anahtarı kapatıldığında I Y, yalnız Z kapatıldığında I Z oluyor. Buna göre bu akımlar arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. X'i kapattık. X'i kapattığımız zaman bir tane üreteç vardır. Dolayısıyla I X eşittir Ohm kanundan V bölü R kadar olacak. Yalnız Y kapatıldı denildiği zaman X'i geri açtık. Bakın Y'yi kapattık. Bu durumda iki tane seri bağlı üreteç var. Üreteçlerin seri bağlı, ters bağlı, paralel bağlı. Bakın bunların uçları arasındaki gerilim nasıl oluyor, ne oluyor onları mutlaka biliyor olmanız lazım. Mesela seri bağlamada toplam gerilim bu şekilde. Eğer üreteçler özdeş ve bir tanesi ters bağlandıysa mesela artı, eksi, artı, eksi, eksi, artı. Bakın şununla bu nedir? Ters bağlanmış. Bunlar özdeşse bunun ikisi gerilimler birbirini götürüyor. Geriye bir tane gerilim kalıyor. Bir tane potansiyel farkı, bir tane üreteç kalıyor. Şimdi I Y'yi yazalım. Potansiyel farkının iki V olduğunu belirledik. Direnç tek direnç olduğu için iki V'yi R'ye bölüyoruz. Bu sefer de yine Y anahtarını açıyorum ve Z'yi kapatıyorum. Z'yi kapattığım zaman devre ne oluyor? Şuradan bakın şöyle bir hat oluyor. Burada üç tane üreteç var. Bu üç üretecin nasıl bağlandığını görmemiz lazım. Bakın eksi artı, eksi artı, eksi artı. Bu yönde dolandığım zaman birinin artısı diğerinin eksisine bağlanmış. İşte biz buna seri bağlama diyoruz. Burada olduğu gibi artı eksi artı eksi eksi artı olsaydı bakın bunlardan bir tanesi ters bağlı olduğunu anlayacak ve o zaman götürme yapacaktık. Şimdi I Z ise üç V bölü R oluyor. Buna göre I Z akımının en büyük, sonra I Y'nin en küçük ise I X'in olduğunu anlıyoruz. Doğru cevap C seçeneğidir.
Dokuzuncu soru. Faik bir limonu şekil birdeki gibi voltmetre ile ölçtüğünde gerilimin dokuz volt olduğunu tespit ediyor. Daha sonra bu limon ile özdeş olan limonlarla şekil ikideki devreyi kuruyor. Devrede L E D lamba ışık verdiğine göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı ne diyor? Limonlar dört tane seri bağlı üreteç gibi davranmaktadır. Şimdi limon bakın bu ölçüm cihazına bağlandığında sıfır virgül dokuz voltu gösteriyor. Yani limondaki kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüşüyor. Normalde pilin de içerisinde kimyasal enerji yok mu? Elbette ki o enerji elektrik enerjisine dönüşüyor. Bir nevi limon bir pil gibi davranıyor. Bu işte portakal falan da yapsanız benzer durumu göreceksiniz. Burada ise özdeş dört tane limona bakın çinko ve bakır elektrotları bağlanmış. Bu durumda bunlar artı eksi artı eksi bakın artı eksi artı eksi seri bağlı dört tane pil gibi davranacak. Bu doğru. İkiye bakıyoruz. L E D lambanın uçları arasındaki potansiyel farkı üç virgül altı volttur demiş. L E D lambası bu dört tane pile paralel bağlandığı için şöyle diyelim artı eksi artı eksi. Lamba ise şu şekilde L E D lambası bunlara paralel olarak bağlanmış. O zaman dördünün uçları arasındaki potansiyel farkı nedir? sıfır virgül dokuzu dört ile çarptığımızda üç virgül altı volt potansiyel farkı. Bu aynı zamanda paralel bağlamanın özelliği gereğince lambanın uçları arasındaki potansiyel farkı demektir. Bu da doğru. üçe bakıyoruz. Limondaki kimyasal enerji lambada ısı ve ışık enerjisine dönüşmektedir. Lamba yanıyorsa mutlaka ışık var. Lamba bir miktar ısınacak. O da ne demektir? Enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşüyor. Önce akım oluşuyor. O akım lambanın üzerinden geçtiği zaman elektriksel enerji ısı ve ışık enerjisine dönüşüyor. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Onuncu soru. İç direnci önemsiz özdeş iki üreteç ve bir direnç ile şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. S anahtarı açık iken dirençten geçen akım şiddeti I. K üretecinin tükenme süresi T'dir. S anahtarı kapalı olsaydı I ve T için ne söylenebilirdi diye soruluyor. Bir defa S anahtarı açık iken sadece şu üreteç akım verecek. Bakın buradan I akımı geldiğini düşünelim. Direncin üzerinden I akımı geçecek. Anahtarı kapattık. E bu durumda paralel bağlı özdeş bir pil bağladık. Şimdi paralel bağlamanın özelliği gereğince toplam gerilim bir tanesine eşit. Bunu mutlaka bilmemiz lazım. Yani R direncinin uçları arasındaki potansiyel farkı değişmeyecek. Yine aynı olacak. üç, beş, on tane de bu şekilde paralel pil bağlasanız, tabii iç dirençleri ihmal ettiğimiz sürece, iç dirençler ihmal edilmediği zaman olay pratikte değişiyor tabii ki. R direncinin üzerinden geçen akım değişmeyecek. Ama ne değişecek? Bakın buradan daha önce I akımı geliyordu. Yine ana koldaki akım yine I olacak. Bu da ne demektir? Şu akımın yarıya inmesi demek. Çünkü I bölü iki akım buradan gelecek. I bölü iki kadar da buradan gelecek. Toplamı yine I olacak. I akımı değişmez değişmez. üç tane değişmez var. Pekala tükenme süresi ne olacak? Tükenme süresi neye bağlı? Birim zamanda üreteçten çekilen akıma bağlı. Ne kadar fazla akım çekiyorsak o pil o kadar kısa sürede tükenecek. Bakın çekilen akım miktarıyla ters orantılı. Ne kadar az akım çekiliyorsa O kadar uzun süre devam edecek. Özellikle mesela duvar saatlerinde olsun, kumandalarda olsun ne oluyor? Piller uzun süre gidiyor. Siz aynı pili bir fotoğraf makinesine bir takın, birkaç defa flaşı bir çalıştırın bakalım o piller ne kadar dayanabiliyor. Çünkü flaşın çalışması acayip bir şekilde akım çekiyor. Dolayısıyla pil daha kısa sürede tükeniyor. Şimdi akım azaldığı için tükenme süresi uzayacak. Birim zamanda çekilen enerjinin azalmasından dolayı değişmezdi, artardı. Doğru cevap D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bu dersimizi de bitirmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki dersimizde elektriksel enerji, güç ve lambalarla ilgili soru çözeceğiz. Şimdi ödev vakti diyoruz. Bakın yalnız bu anlattığım yerle ilgili takip ettiğimiz şu benim kitabın elektrik devreleriyle ilgili kısmında altı tane test var. Şu test birden başlıyor bakın test altıya kadar. Arada iki, üç, dört, beş, altı tane testi ödev veriyorum. Bunları mutlaka çözün. Çözemediklerinizi kare kodu okutarak çözümleri yine benden dinleyin. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Eğer videoları beğeniyorsanız arkadaşlar beğeni göndermeyi unutmayın. Çünkü bunlar bizim için, kanalımızın güçlenmesi için önemli. Onu size sıkça hatırlatıyorum. Ayrıca yine arkadaşlarınızı da teşvik ederseniz kanala abone olması için memnun olurum. Başarılar diliyorum.